Geç geç geç. Bakın şimdi size öyle bir melekle tanıştıracağım ki camiye alıştırdığım bir melek. Her gün gelir hoparlörü açar. Bağıra bağıra Kur'an okur. Yani hocam ben geldim dercesine. Leya, Savaş abi mi gelmiş?
Evet.
Sessiz ol, sessiz ol bakalım ona. Hadi gel gel.
وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم
Sessiz ol.
سيدنا محمد.
Savaş! Savaş!
Ne?
Hoş geldin. Sen mi geldin?
Hocam ya, ben biliyorum ya.
Salavat mı getiriyorsun?
Ya Tamam.
Allah kabul etsin. Hoş geldin.
Bir gelin.
Çok mu seviyorsun camiyi?
Evet, seviyorum.
Beni seviyor musun?
He.
Leya'yı seviyor musun?
Ben seviyorum.
Biz de seni seviyoruz. Hediye verin mi sana?
Evet.
Savaş.
Ha.
Sanki böyle hocam ben buradayım dercesine okuyorsun gibi geliyor bana da canın sağ olsun.
<laughs> Ya.
<laughs> Şaka mı yaptın?
Ha.
<laughs> Sen şaka yapmazsan ki ne olacak Savaş abi? Hoş geldin.
Güzel ya hocam.
Seviyor musun camiyi?
Ben seviyorum ya.
Biz de seni seviyoruz Leya. Seviyor musun Savaş abiyi?
Evet.
Hadi el salla Leya'ya Savaş. <laughs>